Sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, ben inşaat mühendisi Emir Özgür Demirci. Hepinizi İstanbul Silivri Çeltik Mahallesi'nden saygıyla selamlıyorum. Arkamda görmüş olduğunuz evimiz yüz dokuz metrekare, iki artı bir giyinme odalı, ebeveyn banyolu, ayrı mutfaklı projemizi bugün müşterimize teslim ediyoruz. Detaylı bir şekilde videoda sizlerle sunum yapmaya çalışacağım. Görmüş olduğunuz evimiz iki seksen yüksekliğinde arkadaşlar. Ee, dışı komple ekstra olarak yalı baskı dediğimiz betopan ile kaplı. İçi her zamanki gibi komple alçıpanla kaplı. O prefabrik evlerde görmeye alışkın olduğunuz ek yerlerini görmemiş oluyorsunuz. Bizim lüks diye tabir ettiğimiz bir proje Trakya'da olması sebebiyle anahtar teslim olarak hizmet verdik. Videomuzda göreceğiniz her şey tarafımızdan yapılmış bulunuyor. Gördüğünüz gibi oldukça yüksek bir temele sahibiz. Yaklaşık yetmiş seksen santimi buldu giriş tarafında, ön cephede. Çatımızda cumbamız var. İki adet cumbamız var. Bir sağ tarafta mutfağın üstünde görüyorsunuz. Bir de sol tarafta terasın üstünde cumba görüyorsunuz. Evimiz şömineli. Şöyle hızlı bir şekilde evin etrafından birlikte dolaşalım dostlar. Evin renkleri, işte antrasit ve beyazın uyumu, temel betonunda kaplamada kullanılan antrasit seramikler hepsi gerçekten birbirini çok güzel bir şekilde tamamlamış bulunuyor. Bu evimizdeki bütün pencereler Fransız olarak kullanıldı. Normal hiçbir pencere yok. Gördüğünüz gibi şöminemizin bacası, şöminemizin e, biz özel olarak imal ettiriyoruz. Fabrikada taş yünü karkaslı bir pano ürettiriyoruz. Bu panonun içine şöminemizin döküm haznesini içeriden de göreceksiniz. Tam olarak oturtuyoruz ve bu bölgede bir ısı odası oluşturuyoruz. Şöminenin hem döküm haznesi evi ısıtıyor hem de ısı odasındaki sıcak hava içerideki fandan göreceğiniz üzere içeriye üflemiş oluyor. Gördüğünüz gibi antik bir tuğla deseni ile de şöminemizi kaplamış bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi arazideki kottan dolayı önde seksen doksan santimlere varan eğim bu bölgede yaklaşık olarak otuz santimlerde kalmış duruyor. Apliklerimiz takıldı. Bunlar çanak antenlerimizin, uydularımızın kabloları. Çatımızda da aslında standart bir eğim yok. Normalde prefabrik evlerde eğim yüzde yirmi beş civarındadır, yirmi civarındadır. Bu evimizde otuz beşlik kırklık bir eğime sahibiz. Aynı zamanda prefabrik evlerde şu metal saçaklar hem kırık beyaz renginde olur hem de yirmi santim uzunluğunda olur. Burada kırk santim uzunluğunda ve antrasit saçaklar kullandık. Gördüğünüz gibi temelimiz sıfır uygulamış, uygulanmış bir temel. Temel atarken iki seçeneğiniz var. Birincisi bu bölgede on beş santimlik bir ampatman oluşturabilirsiniz. Bu ampatmanı e, yalıtım önlemlerini aldıktan sonra ev ile temelin birleştiği noktalar bizim için hassas noktalardır. O noktadan su almasını engelleyebilirsiniz. Bu daha profesyonel bir yöntem. Temeli sıfır atabileceğinizi düşünüyorsanız e, yalıtım maliyetini ve riskini, su girme riskini daha aza indiren bir sistem. O şekilde uyguladık. Biz alışkın olduğumuz için ayda üç dört tane temel attığımız için bizim için problem olmuyor. Ekiplerimizin eli alışık. O yüzden sıfır bir şekilde çıkardık temelimizi. Bence görsel olarak da bu şekilde daha güzel gözüküyor. Dediğim gibi yalıtım önlemlerini almak açısından da daha güzel gözükmüş oluyor. Evimizin son cephesi gördüğünüz gibi. Dış bağlantıları bu projemizde ben yapmadım. Dış bağlantılar hariç bütün her şey bana ait. Biz sadece çıkışları bıraktık. Çıkıştan sonraki uygulamalar müşterimiz tarafından yapıldı. Evet arkadaşlar, yüz dokuz metrekare iki artı bir evimizin oldukça geniş verandasındayız. Yaklaşık on altı on yedi metrekarelik bir veranda alanına sahibiz. Buraya yani büyükçe bir yemek masası koyup sekiz on kişi rahatlıkla keyifli keyifli yemekler yiyebilirsiniz. Terastan girilen bir ev. Gördüğünüz gibi merdiveni çelik kapının hemen karşısına koyduk ki e, giriş çıkış sirkülasyon devam ederken siz burada keyfinizi bozmadan yemeğinizi yemeye devam edebilirsiniz. Elimizden geldiğince Mimar Melike Hanım bu tasarımları yaparken e, mümkün olduğunca tüm detayları, bu sirkülasyon detayına kadar düşünüyoruz. Yine aynı şekilde gördüğünüz gibi salonumuzdan e, terasa çıkabiliyorsunuz. Aynı şekilde mutfağımızdan terasa çıkabiliyorsunuz ve çelik kapıyla evin içine de giriş yapabiliyorsunuz. Şöyle hep beraber bu güzel beyaz çelik kapıdan evimizin içine giriş yapalım. Kocaman bir mutfak alanına sahibiz. Yaklaşık on beş on altı metrekarelik mutfak alanı ve oldukça geniş dolap saklama alanlarını görüyorsunuz. Kombimizin tesisatını bu bölgede topladık. Buraya kombi dolabımız gelecek. Altında da kolektör uygulaması olacak. Aynı zamanda saklama alanı olarak kullanabileceğiniz bir kiler alanı oluşturmuş olduk. Hemen buzdolabımız, buzdolabının yanında mutfak alanımız, ankastre setimizin geleceği yer ve bulaşık makinemiz. Burada e, çokça sorulan bir soru. Genelde müşterilerimiz e, camın önünde ev olmasını arzu ediyorlar. Ancak açılır bir cam olduğu zaman batarya sebebiyle camı tam olarak kullanamıyorsunuz. Biz burada bu şekilde iki taraftan da açılabilen sürgülü bir cam tasarladık. Bence çok kullanışlı oldu. Gördüğünüz gibi gayet de büyük mutfakta saklama alanımız var. Yine bu kapıdan terasa hızlı bir şekilde servis sağlayabiliyorsunuz. Müşterimiz de artık yavaş yavaş taşınıyor. Gördüğünüz alan yaklaşık yirmi metrekarelik salon alanımız. Ee, şöminemizi burada da hem siyah bir granit hem de o antik tuğla deseniyle kapladık. Dışarıda bahsettiğim ısı odamız burada. Üzerine iki tane bu şekilde otantik aplik asarak bir bütünlük sağlamaya çalıştık. Gördüğünüz gibi yaklaşık yirmi yirmi bir metrekarelik salon alanındayız.
Burası evimizin ortak banyo alanı. Gördüğünüz alanımız duş alanımız. Hemen duvara sıfır klozetimiz. Banyo dolabımız ve yanında bir kiler dolabımız. Buraya havlu pan gelecek. Arzu edilirse biz buraya da çamaşır makinesi ve kurutma makinesi için tesisatları bıraktık. Burası kullanılabilir. dokuz metrekarelik çocuk odası alanındayız. Evimizin ferahlığını umarım görüyorsunuzdur. Yüksekliğimiz iki seksen. Benim boyum yaklaşık bir seksen beş. Çok ferah, renklerden dolayı çok aydınlık. İşte parkesi, antrasit doğramaları. Bütün pencerelerimiz gördüğünüz gibi çift açılım. Müşteri burada karolaj tercih etmediği için camın içinde karolaj uygulaması yapmadık dostlarım. Kapılarımız Amerikan kapılar. Biz fabrikadan gelen Amerikan kapıları kullanmıyoruz. Çünkü onlarda şu bölgede bir çelik uygulaması oluyor. Yani çelik kasalı bir Amerikan kapı oluyor. Hem rengin tutmasından hem kapıların kalitesinden pek de memnun olmadığımız için biz artık tüm evlerimizde ahşap kasalı Amerikan kapı imalatını kendimiz yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kapılarımız da zaten camlı Amerikan kapılar. Kolları siyah, menteşeleri siyah. Evin diğer unsurlarıyla bütünlük sağlamaya çalıştık. Yaklaşık on beş on altı metrekarelik yatak odası alanındayız. Çift kişilik yatak, yatağımız buraya gelecek. Gördüğünüz gibi yatak başındaki elektrik tesisatlarını çektik. Devasa bir soyunma odası alanımız var. Soyunma odası dolapları da şu an imal ediliyor. O yüzden buralarda süpürgekler yok. İki yanıma tavana kadar giyinme dolaplarımız gelmiş olacak ve giyinme odasının içinden ebeveyn banyosuna geçiş yapıyoruz. Ebeveyn banyomuzda da oldukça geniş doksana yüz kırk beş santimlik duş alanımızı görüyorsunuz. Duvara sıfır klozetimiz, yine genişçe bir banyo dolabı ve yanında kiler dolabı. Bu kuytu yeri de yine çamaşır makinesi olarak ve kurutma makinesi olarak değerlendirebiliriz. Arkadaşlar yüz dokuz metrekarelik iki artı bir evimizi sizlere sundum. İşte stropiyerinden ters tavanına, alçıpan kaplamasına, oda kapılarına, yani bütün kullandığımız malzemeleri tek tek sizlere anlatmak istemiyorum detaylarıyla. Gerçek bir anahtar teslim. Bu evde temeli de biz yaptık. Çapı, parkesi, fayansı, mutfak dolabı, nakliyesi, montaj ustasının, boya ustasının, e, yeme içme konaklama masrafları tamamı bize aitti. Bu evde gördüğünüz, müşterimizin eşyaları hariç gördüğünüz ve dış bağlantılar, elektrik, su, kanalizasyon dış bağlantıları hariç tüm uygulamalar tarafımızdan yapıldı. Eğer siz de gerçek bir anahtar teslim deneyimi yaşamak isterseniz tabii ki sadece Trakya bölgesinde bu deneyimi yaşatabiliyoruz. Bizlerle irtibata geçebilirsiniz. Yurdun geri kalan illerinde ve yurt dışındaki müşterilerimiz için de ileri kaba hizmetimiz devam ediyor. Profile bırakacağımız linkten, internet sitemizden ve iletişim numaralarımızdan bizlere ulaşarak Oba Prefabrik ayrıcalığını yaşayabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Videomuzu beğenip, yorum atıp, kanalımıza abone olup bizleri desteklerseniz daha fazla insana prefabrik evlerle neler yapılabileceğini gösterme yolculuğunda bize de katkı sağlarsanız ayrıca teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın.